Şimdi benim güzel kardeşlerim, bu üç tane mescit var ya, işte biraz önce saydık. Mescid-i Haram, Mescid-i Nebevi, Mescid-i Aksa. Nasıl özellikleri var biliyor musunuz? Çok çok. on tane özelliğini hızlıca size vereceğim. Asıl konumuz Mescid-i Aksa olduğu için mecburen bu faslı biraz hızlı geçmemiz lazım. Bakın bu üç mescidin de yapılmalarını Allah emretmiştir. Bunu iyi bilelim. Yani bu bir peygamber talebi değil. Bu Allah'ın emridir. Allah diyor ki bu mescitler inşa edilsin. Mescid-i Nebevi de öyle. Yani hatırlayın Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi Allah oraya sevk etti. Hatta insanlar yolunu kestikleri zaman Efendimizin evine kendilerini davet ettiklerinde Allah Resulü ne dedi? Devemin yolunu açın, o nereye gideceğini bilir dedi. Devenin memur olduğunu beyan etti. Onun için üç mescidi de yapılmalarını Allah emretmiştir. İkincisi nerede yapılması gerektiğini Allah belirlemiştir. Yerleri de Allah belirlemiş. Yani orada mesela Medine'nin bir başka yerinde değil, Neccar oğullarının orada, orada hurma kurutma alanı olarak bilinen bir yerde, hatta bazı Medine'deki müşriklerin kabirlerinin olduğu bir yerde. Yani size bırakılsa, bize bırakılsa, bir başkasına bırakılsa ya burada mescit mi olur diyebileceğiniz bir yerde. Hatta ve hatta Mekke için de öyle. Yani mesela bize öyle bir inisiyatif bırakılsaydı, bize bırakılmaz da bize bırakılsaydı mesela böyle önümüze de seçenekler konsaydı, harem edinilecek, Kabe inşa edilecek, şuradan seçin bir yeri. Hemen aklımız ya Allah'ın evini yapıyoruz, en iyi bir yer olsun, böyle denizin kenarında olsun, akarsuları olsun, ağaçları olsun, cennet misali bir yer olsun deriz. Allah bunların hiçbirine bakmıyor. Baktığınızda volkanik kayaların arasında bir çukurda olan bir yeri Kabe için belirliyor. Mescid-i Haram için belirliyor. O ay bambaşka bir seçim sebebidir zaten. Onun için nerede yapılması gerektiğini Allah belirlemiştir. Bu mescitlerin sınırlarını Allah çizmiştir. Sınırlarını da nereden nereye? Üç mescit içinde böyledir. Bunu bazen Allah doğrudan kendisi Cebrail'in kalemiyle yapmıştır. Mesela harem bölgesinde olduğu gibi. Bazen de peygamberlerinin eliyle yapmıştır. Onun için üç mescitte de sınırlar Allah tarafından belirlemiştir. Kime yaptıracağını Allah seçmiştir. İlk olarak kim yapacak mesela? Peygamberler yapacak tamam, ama peygamberlerden kim yapacak? Kim bunu yapacak? Bunu Allah belirlemiş. Davut Aleyhisselam'a değil, bakın nasip Davut Aleyhisselam'a, babasına olmuyor. Oğlu Süleyman Aleyhisselam'a oluyor. İbrahim Aleyhisselam mesela kendisi El Halil'de, yani Kudüs'te Mescid-i Aksa'nın hemen yanı başında üç kez gelecek sadece o günkü ifadeyle Faran dağlarına, yani İsmail Aleyhisselam'a. Allah şöyle de diyebilirdi: İbrahim sen gelme, ben bu işi oğlun İsmail'e yaptıracağım. Mescid-i Aksa'yı oğlu Süleyman'a yaptırıyor Cenab-ı Hak, ama Kabe'yi, Mescid-i Haram'ı baba Hazreti İbrahim'e yaptırıyor. Çünkü Allah'ın seçimi böyle, Allah böyle seçiyor.
Nasıl yapılacağını, binaların nasıl olacağını Allah tayin ediyor. Mesela Kabe'nin ilk yapılışını hatırlayın. Yani dikdörtgen bir bina, ne böyle bir gösterişi var, ne şuyu var, ne buyu var. Sadece dikdörtgen bir bina, sonradan küpe dönüşüyor biliyorsunuz süreç içerisinde. Ama dikdörtgen bir bina, hatta üstü de açık. Yani böyle çok basit bir yapıyla Cenab-ı Hak yaptırıyor. Çünkü binaların da böyle olmasını isteyen Allah'tır. Binanın değil mekanın kutsallığını Allah ortaya koymuştur. Yıkılsa bina, ki yıkıldı. Kabe kaç kez yıkıldı mesela. Şimdi kutsal olan yer bina mıdır yoksa mekan mıdır? Allah mekanı kutsal kılıyor. Mescit deyince ne olur aklımıza cami falan gelmesin, bina gelmesin. Bakın çok ilginçtir benim güzel kardeşlerim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, biraz sonra yine belki değineceğiz. Miraca çıktığında ortada mescit yok. Yok, yerle bir olmuş. Ama Allah oraya Mescid-i Aksa diyor. Çöplüğe dönüşmüş bir mekandan Allah alıyor kulu Muhammed'i, miraca yükseltiyor. Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya diyor yürüttüm, oradan da miraca yükselttim diyor. Aslında mescit falan bina falan yokken oraya Mescid-i Aksa diyor. Daha da ilginç bir şey söyleyeceğim şimdi size. Çoğunuz biliyorsunuz siyerden ama bunun altını bu vesileyle çizmemizde fayda var. Ya hicretin yedinci yılında Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz kaza umresini yapmak için Mekke'ye geldiğinde Mekke'nin Kabe'nin içerisinde üç yüz altmış tane put var. Ve hemen Kabe'nin önünde Hubel putu var. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem putlarla dolu olan Kabe'nin etrafında tavaf yapıyor. Şimdi biz anlayamıyoruz bunu. Niye Allah bunu yaptırıyor? Çünkü o putlarla alakası yok. O işin başka bir boyutu var. Mekan kıymetli orada. Mekan binayla alakası yok. Onun için Allah korusun mesela diyelim ki Mescid-i Aksa'yı yıkma planları var şu anda. Yahudilerin, Allah o planlarını kursaklarında bıraksın. Diyelim ki yıksalar ne kaybederiz? Ne kaybederiz? Yani o binayla alakası yok. O mekanla alakalı bir şeydir. Onun için binalarla alakalı değil bu mekanın kutsiyeti, mekanla alakalı olduğunu, binalarla alakalı olmadığını unutmayalım. Yedincisi bakın, ibadet maksadı ile sadece buraların ziyaret edileceğini Allah peygamberlerinin lisanıyla belirlemiştir. İbadet maksadıyla üç mescit ziyaret edilir diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra da sayıyor Mescid-i Haram, Mescid-i Nebevi ve Mescid-i Aksa. Bu üç mescit arasında bağ yine peygamberlerin uygulama ve sözleriyle dikkat çekilmiştir. Mesela diyelim ki Beni İsrail'in peygamberleri işte Hazreti Süleyman için, Hazreti Musa için, Hazreti Harun için neredeler? Kudüs bölgesindeler. Kenan diyarındalar. Ama biz onları Kabe'de görüyor muyuz? Görüyoruz. Peygamberimiz Mekke'de, biz onu Miraç için Kudüs'te görüyor muyuz? Görüyoruz. Aralarında inanılmaz bir irtibat var bu üç mescidin aslında ve üç mescidin etrafında olan peygamberlerin. Mesela Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem eğer miraca yükseltilmesi Kabe'nin yukarıdaki iz düşümüne, yani Beytül İzze'deki Kabe'ye, Arş-ı Ala'ya doğru olsa Kabe'den direkt oraya gidebilirdi. Ama Cenab-ı Hak ne yapıyor? Onu önce bir Kudüs'e götürüyor.
Sonra böyle bir daha geri getiriyor. Kabe'nin iz düşümünün tam tepesinde, daha arş-ı alada Sidretül Münteha dediğimiz son sınırda o yaşayacaklarını yaşatıyor. Bu aslında yine o irtibatı kurmakla alakadar olan bir şeydir. Bu üç mescidi ziyaret ettiklerinde ne kadar sevap alınacağını yine Allah belirleyip peygamberlerinin aracılığıyla ortaya koymuştur. Allah belirliyor. Mesela bakın size bir hadis okuyacağım Enes bin Malik'ten. Diyor ki aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyurdu ki bir adam kendi evinde namaz kılsa bir namaza bir sevap alır. Kendi evinin en yakınındaki mescitte namaz kılsa, Allah Resulü'nün hadisini okuyoruz bakın, yirmi beş kat sevap alır cemaatle namaza. Camiye gitti ne yaptı? yirmi beş kat. Eğer ben biraz daha böyle Müslümanların yoğun olduğu bir mescide gideyim dese, <coughs> Cuma mescidi biliyorsunuz oranın adı, Cuma mescidine gitse ne diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? beş yüz kat fazla sevap alır. Okuduğum hadis İbn-i Mace hadisidir, dikkat edin. Mescid-i Aksa'da kıldığı namaza elli bin kat sevap verilir. Allah Resulü söylüyor. Benim mescidimde kıldığı namazda elli bin kat sevap verilir şahsa. Mescid-i Haram'da kıldığı namaza ise yüz bin kat sevap verilir. Başka hadisler de var. Mesela Mescid-i Haram için yüz bin, Mescid-i Nebevi için bin, Mescid-i Aksa için beş yüz. Başka bir yerde daha farklı bir oranlar da var. Bu Efendimizin farklı nedenlerle belirlediği işte oranlar, ama nihayetinde bir şey biliyoruz ki sevap alınıyor, sevap. Yani bir insan kalksa burada ibadet maksadıyla bu üç mescitten birine gitse, diyelim ki Mescid-i Aksa için gitse, böyle bir mükafatın olacağını hiçbir zaman aklımızdan çıkarmayalım. Onuncusu da şu, kıyamete kadar bu üç mescidin bazen mekanının bazen de binasının korunacağını göstermiştir.